on bir ayın sultanı mübarek Ramazan ayını geride bırakıp birlik ve beraberliğimizi kuvvetlendiren Ramazan bayramına erişmiş bulunmaktayız. Bayramlar mutlulukların paylaşıldığı, birlik, beraberlik, kardeşlik, dostluk duygularının güçlendiği, insanların kaynaşmasına ve huzurlu yaşamın tesisine vesile olan müstesna günlerdir. Bu müstesna günleri bu yılda maalesef koronavirüs salgını gölgesinde geçiriyoruz. Bu bayramda evimizdeyiz. Sevdiklerimizle bir arada olmamanın burukluğunda yaşayacağız. Ancak biliyoruz ki bu günleri de geride bırakacak, daha nice güzel ve mutlu günlerde hep birlikte olacağız. Bu duygularla mübarek Ramazan bayramının ülkemize ve tüm İslam alemine barış, huzur, sağlık ve mutluluk getirmesini Yüce Allah'tan diliyor. Esnaf ve sanatkarımızın ve tüm hemşerilerimizin bayramını kutluyorum.